Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Van'dayım ve çok güzel bir yere kahvaltı yapmaya geldim. Sizinle burayı paylaşmak istiyorum. Hadi hep birlikte buraya gidelim. Burası Matbah-ı Van.
Ben de çalan ben buldum. Ben sana bir görüntü gönderdim. Dedim buradan gözüküyor mu? Sen anlamadın herhalde. Görüntü gönderdim ya. Oradan gözüküyor mu? O açıdan gözüküyor mu?
Ve biz Anadolu serpme kahvaltı aldık. Bu şekilde. Şimdi bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.